Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Survival Games oynuyoruz. Survival Games'in ikinci bölümündeyim. Ve bu ikinci denemem arkadaşlar, umarım kazanırız. Bu arada önceden de dediğim gibi çıkmayan oyunlarımı başarısız SG olarak atmayı planlıyorum. Umarım kazanırız. Evet. Adamlar da sinirleniyor artık kazanamayınca. Hiçbir şey alamadık ya. Abi böyle bot gibi oynuyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Yani yapacak bir şey yok ama elimden bu kadar geliyor. Abi ben bu oyunu eskiden makro kullanarak <laughs> oynadığım için pek fazla PvP'mi geliştiremedim. Tabii şu an Minecraft oynayan çok kişi olmadığı için yani eskiye nazaran PvP artık o kadar önemsenmiyor arkadaşlar. Umarım sesim iyi geliyordur bu arada. İyi gelmiyorsa da yapacak bir şey yok. Güzel. Güzel bir şeyler bulduk. Bulduk bulmasına da. Envanter düzenleme işi beni uğraştırıyor arkadaşlar gerçekten. Ve <laughs> birazcık da yavaş düzenlediğim için gördüğünüz gibi kask varmış ya. Neyse hemen ortaya gitmem lazım. Bir tane elmasımız var. Bir tane daha bulursak kılıç yapabiliriz. Atladık ve arkamızda adam var. O adam hayatının hatasını yaptı. Beni orada dönse kesebilirdi arkadaşlar. Şu an adamla eşit durumdayız. Kestim. Kaç abi. Okla ölmek istemiyorum. Arkamdan da iki kişi gelmiş. Çok sıkıntılı. Bu haritada lava düştün mü oyun işin bitiyor zaten. Mouse zaten zor hareket ettiriyorum arkadaşlar. DPI çok fazla. Hassasiyetini kontrol edemiyorum. Yani onu da bir ara ayarlayacağım. Umarım kazanırız ya. Hadi bakalım. Şöyle gereksiz itemleri Yatalım. Ve gidip adam keselim. Çünkü orada gördüğüm adam full iron setti galiba. Allah, lava düştüm zannettim. Evet, adam işte gördüğünüz gibi full iron set, elmas kılıç. Ama güzelce bir oklama yaptık. Ve adamı keseceğiz arkadaşlar. Yaktık. Çok güzel, ok bitti, yapılıyor. Örümcek ağını oturttum. Ve adam yanarak öldü. Abi hemen bir envanter düzeni yapmam lazım. Adam geliyor arkamızdan. Hemen yemem lazım şu yapılı, ok ver. Oha, adam çok iyi kaçıyor abi oklardan. Ve o iyi de okluyor. Gözüm yaşardı şu an. Ah, kılıç nerede? Bire kılıç almam lazım. Adamın diamond kılıcı yok muydu? Varmış. Ama güzel arkadaşlar, kurtulduk. Şöyle bu sefer düzgünce bir oklayalım. Çakmak. Deathmatch başlıyor. 3 kişi kalmışız. Güzel arkadaşlar, bu adamın oklarından da böylece kurtulmuş olduk. İnşallah kazanacağız. Hadi bakalım. Şöyle hemen bir setimi giyeyim. Full iron set olalım. Ok yapmam lazım. Ok bitmiş. Allah. Bak, ok atıyorlar ikisi de ya. Çakmak yapacağım. Bu adam full iron set, elmas kılıç. O adamı kesiyor. Yapılayıp dalacağım. Katniss. Oha, adamın kaç yapılı var ya. Ama oklayacağım tabii ki. Ya aman. Uğraştırma beni. Gel işte ya aptal. Ben seni keserim abi. Gel buraya. GG arkadaşlar. Bu videodan da bu kadar. Kendinize iyi bakın. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Bay bay.